Bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu denetim komisyonuyla alakalı açıkçası muhalefetin olmadığı bir denetim ne ahlakidir ne de etiktir. Bilmiyorum kanuni yönden nedir, ben kanuni yönünü bilmiyorum ama yani ahlaki bir durum değildir. Gönül isterdi ki bu uzun bir sürdü. 10 gün içerisinde, yaklaşık 15 gün içerisinde toparlanan, bir saniye başkanım bitireyim, ben sonra siz cevap verirsiniz.
Varsınız yani, ki niye yoksunuz? Varsınız zaten.
Hayır, yokuz. Bir arkadaşımız İnci Hanım AK Parti'ye meclis üyesi adaylığını geçtiği için, müracaat ettiği için otomatik olarak düştü zaten o.
İnci Hanım var mı zaten?
Dolayısıyla bu bir muhalefet adına denetlemiş olmuyor. Bu Dilovası kamuoyu içerisinde çok ciddi bir rahatsızlık yarattı. Bunu da belirteyim size. Yani bunu ben olmak isterdim açıkçası. Arkadaşım eğer böyle bir talebi olsaydı, bana dile getirseydi ben girecektim bu komisyona. En azından Dilovası halkının yarısını temsilen o bütçeyi denetlemiş olurdum.
Evet.
Ama olmadı. Yapacak bir şey de yok yani.
Ya biz de muhalefete meclis üyesi dayandıramıyoruz. Ya hepsi buraya geldi. Ben ne yapayım?
Şimdi ona değinecektim, ona değinecektim. Evet.
Halkımız istiyor. Ne
Bizler siyaseten bir kitlenin iradesini alıyoruz. Bir iradeyi temsilen giriyoruz bu meclislere. Ya muhalefet olursunuz ya da iktidar olursunuz. O fark etmiyor. Bir iradeyi eğer siz teslim alıyorsanız o iradenin sonuna kadar sahip çıkmalısınız. Yani siyasi ahlak, siyasi etik de bunu gerektiriyor. Ben bunu söylemek isterim. Burada siz bir ironi yaptınız az önce. Yani bir şakayla karışık siz bir kişi kaldınız dediniz. Evet, bir kişi kaldım diyebilirsiniz. Bir kişi de kalsam, tek başıma da kalsam haksızlığa, hukuksuzluğa karşı sonuna kadar direneceğim ve diz çökmeyeceğim. Onu da belirtmek istiyorum. Başka diyeceklerim yani.
Teşekkür ederim.
Ben
şunu